Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle marin dizel motorlarda kullanılan yağ, yakıt ve separatör filtrelerini inceleyeceğiz. Arabanızın, teknenizin, motosikletinizin rutin bakımlarını yaptırıyorsunuz ve sürekli bir rutin bakımlarda yağ filtresi değiştiriliyor. Nedir bu yağ filtresi diyorsanız doğru videodasınız. Motorun çalışması için bir yağ ihtiyaç olduğunu herkes biliyordur. Karterde depolanan yağ bir pompa yardımıyla bloğa gönderildiğinde yağın içerisindeki partiküllerin motor parçalarına zarar vermemesi için bir yağ filtresinden geçmesi gerekir. İşte yağ filtresinin görevi de tam olarak budur. Peki nasıl çalışıyor bu yağ filtresi? Pompadan gönderilen yağ filtrenin ağız kısmında bulunan şu deliklerden içeri girerek filtrenin iç elementi olan farklı mikronlarda olan ve özel bir kağıt malzemeden yapılan bu kısımdan süzülerek yine filtrenin orta kısmındaki bulunan bağlantı yerinden motorun bloğuna temiz yağın geçişi sağlanmaktadır. Filtrenin çalışma prensibi temel olarak bu şekildedir. İçerisindeki elementler, kağıtlar farklı mikronlarda, farklı boyutlarda olabilir. Bunlar e, örneğin bu filtre düşük e, silindirli, düşük hacimli motorlarda kullanılırken bu elimde görmüş olduğunuz ise daha yüksek hacimli olan e, motorlarda kullanılmaktadır. Çalışma prensibi aynıdır. İç tarafını gördüğünüz üzere yine deliklerden geçişi, yağın geçişi sağlanır. Pompadan e, gönderilen yağın geçişi sağlanır. Orta kısmından da motor bloğuna temiz yağ geç, geç, geçmesi gerekir. Yine farklı bir yağ filtre tipi olarak da bu filtreyi de gösterebilirim. Bu da dış haznesinden, çalışma prensibi aynı, dış haznesi var. İçerisindeki element budur. Kağıttan, özel yapılan şu kağıttan, aralıklardan e, yağ geçerek yine orta kısmından bloğa temiz yağın gönder, gönderilmesi sağlanır. Yakıt filtrenin de çalışma prensipleri yağ filtreninki ile aynıdır. Yine yakıt filtrelerin ağız kısmındaki deliklerden içeri girerek e, içerisinde bulunan kağıttan süzülerek temiz yakıtın motor bloğuna orta kısmından ulaşması sağlanır. Peki yakıtı neden filtreliyoruz? Neden doğruca bloğa göndermiyoruz? Aslında yakıt yağdan daha fazla filtrelenmesi gereken bir maddedir. Çünkü yağ sadece motorun mekanik aksamındaki parçaların daha az sürtünmeyle çalışmasını sağlarken yakıt ise doğruca motorun kalbine, yani yanma odasına ulaştığı için daha fazla filtrelememiz gerekiyor. Tankın içerisindeki, yakıt tanklarının içerisindeki uzunca süre bekleyen yakıt zamanla kendi içerisinde bir bakteri oluşturur. Bu bakteri yakıtı kirletir. Kirlenen yakıt ise enjektörlerin, motorun enjektörlerinin e, spreyleme de, küçük spreyleme deliklerini tıkanmasına yol açar. Sanayi tabiriyle daha çok işletmek anlamına gelen e, bir sızdırmaya e, yol açmaktadır. Bu sızdırma da yanma odasındaki zengin karışımın miktarını bozar.
Ee, bütün bunlar ayrıca yakıtın içerisindeki suyun da ayrıştırılması gerekir. İşte bütün bunlar olmadan önce, yani yakıt daha bloğa ulaşmadan önce bunların oluşmasını engellemek için yakıtı bloğa ulaşmadan önce filtrelememiz gerekiyor. Şimdi gelin bunları nasıl yapıyoruz birlikte bakalım. Yakıt tankından gelen yakıtın motor bloğuna ulaşmadan önce içerisindeki sudan ayrıştırmaya yarayan separatör filtreler kullanıyor demiştik. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Ee, elimizde bu separatör filtrelerin en çok kullanılan, en öncü markalarından olan Racor ve Separ filtreleri var. Ee, bu Separ filtresi nispeten daha küçük hacimli olan bir filtresi var elimizde. Burada kutunun içerisinden Separ filtrenin kendisi, hortum için bağlantı fittingleri, hortumun fittinge bağlanması için gerekli olan kelepçeler ve ünitenin bağlanması için de vida ve pullar çıkmakta. Filtre nasıl çalışıyor? Separatör filtresi, ona bakalım. Burada filtrenin kendisi içeride, burada in ve out kısım var. Mazotun yani girdiği ve çıktığı iki tane e, kısım var. Altta gözlem evi var. Burasındaki e, özel dizayn edilen şekilde e, basınçla gelen yakıt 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 buradaki özel dizayn sayesinde e, dönmeye başlar. Dönme işlemi yapar ve burada dönen yakıt e, suyun hacmi daha ağır olduğu için aşağıya çöker ve gözlem nedir? Gözlemlendiğinde buradaki eğer bir su oluşuyorsa, bir su varsa tahliye yerinden açılarak suyun yakıttan ayrıştırılması sağlanır. İç kısmına bakalım nasıl ayrıştırma yapıyor. Burada gene separatör filtrelerin diğer filtrelerde, yağ filtrelerde ve diğer filtrelerde olduğu gibi içerisinde bir element bulunuyor. Ee, aşağıda ayrıştırılan, sudan ayrıştırılan yakıt e, komple hazne yakıtla dolduğunda buradan geçerek e, şu kısımdan direkt temiz yakıtın motor bloğuna ulaşması sağlanıyor. Separatör filtrenin çalışma prensibi tamamen e, bu şekildedir. Bir de rakor tipi olan var. Rakor tipinin çalışma prensibine de bakalım. Bu nispeten biraz daha yüksek hacimli olan bir rakor filtre. Bunların daha küçük olanları da var. Aynı şekilde Separ markanın da daha büyük olan, e, büyük hacimli olan filtreleri var. İç elementi içerisinde şöyle bir element var. Filtre elementi. Bunların e, farklı mikronları, farklı tipleri olabilir. E, yarım boyutunda olanı var. Daha küçük olan e, boyutları da var. Çalışma prensipleri aynı şekildedir. Buradan e, bağlantı braketlerinden e, monte edilir. Aşağıda bir gözlem odası, e, yakıt döner, su aşağıda oluşur, birikir varsa eğer.
Tahliye yerinden açarak fazla suyun e, atılması sağlanır. Yine in kısmından girer ve out kısmından çıkarak temiz yakıtın, saf yakıtın, nispeten daha saf olan yakıtın motor bloğundaki yanma odasına ulaşması sağlanır. Bir de markaların, motor motor markalarının kendi ürettiği, kendinden ürettiği bazı separatör filtreler vardır. Örneğin bu Yanmar, Yanmar'ın ürettiği bir separatör filtre. Aynı şekilde Kohler'in de e, Kohler'in de ürettiği bir separatör filtresidir. Gördüğünüz gibi gene aynı şekilde ağız kısmından girer. Herhangi bir şey yok. Aynı şekilde tahliye yeri var. Sadece gözlemlenemiyor bu. E, açarak suyu tahliye edersiniz. E, separe ettiğiniz yakıtın da motor bloğa kolaylıkla ulaşması sağlanır. E, burada da sensörlü tip olarak e, tabir edilen sensörlü bir yakıt filtresi vardır. Yakıt su ayırıcı filtresi vardır. Motor bloğuna ulaşmadan önce Yanmar'ın e, kendi ürettiği yakıt filtresinden separe edilir. E, fazla su atılır ve motor bloğunda kendiliğinde bulunan, kendi üzerinde bulunan, kendi mazot filtresinden de e, süzülerek motor bloğuna ulaşması sağlanır. Bunu neden yapıyoruz? E, yakıtın yağa nazaran daha fazla filtrelenmesi gerektiğini söylemiştik. E, daha fazla dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik. Yanma odasına, motorun kalbine gittiği için. Önce burada ayrıştırdığımız yakıtı burada da daha küçük mikronlarda daha küçük partikülleri yakalamak için, motor bloğuna zarar vermemesi gereken daha küçük mikrondaki partikülleri yakalamak için kullandığımız bir yakıt filtresi var. Bugün yağ, yakıt ve separatör filtrelerini inceledik. Eğer bu konularla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa ya da teknenizde e, merak ettiğiniz çalışmasını, bu nasıl çalışıyor dediğiniz herhangi bir malzeme, aksam, herhangi bir şey varsa yorum kısmında yazarak bize danışabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.